Dava, hiç şüpheniz olmasın. Ama asıl sorun ekonomi. Hepimizi yakından ilgilendiren e, ve aslında e, hepimizin en büyük sıkıntısı olan sorun ekonomi. Orada da büyük problem var. Sayın Cumhurbaşkanı normalde her seçim öncesi bir seçim ekonomisi uygulardı. E, işte ona zam, ötekine hibe, diğerine ikramiye, bunların hiçbirini yapamıyor. Niye yapamıyor? Enflasyonda durum ne? Emeklinin durumu ne? E, ve neden kaynak bulunamıyor? Bütün bunları çok değerli bir uzmanla konuşacağız. Bir Gün Gazetesi'nde bizi e, analizleriyle bilgilendiren aynı zamanda akademisyen Profesör Aziz Çelik, çalışma ekonomisi uzmanı bizimle beraber. Aziz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Bu deminden beri anlattığım bu <laughs> siyasetin e, kirli tarafı ve e, sürekli olarak siyaset dünyasını e, bir kaos içinde ilerleten e, bu başlıklar bizi bir türlü ekonomiye getirmiyor. Yani biraz da herhalde hep isteniyor ki bunu konuşalım. Yok efendim AK Parti mi demleniyor, e, işte C H P mi demleniyor, DEM mi demleniyor, kim demleniyor filan, buralarda kaybolup gidelim isteniyor ama e, bence e, heybenin, e, turpun büyüğü heybede, o da ekonomi. Ekonomide ne oluyor? Siz bugün Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun araştırma Ar-Ge grubuyla birlikte hissedilen enflasyonla normal enflasyon arasındaki farkı anlatan bir sunum yaptınız, bir açıklama yaptınız. Bu hissedilen enflasyonu biz son TÜİK verisiyle öğrendik. Herhalde TÜİK şey demeye getirdi. Yani normalde bu rakamı açıklamam lazım ama açıklayamıyorum. E, adına da hissedilen enflasyon demiş olalım mı demeye getirdi. Bize bir anlatır mısınız? Enflasyonda durum ne? Sonra da emekliyi sormak isterim.
Şimdi hissedilen enflasyon e, aslında e, uluslararası alanda, e, uluslararası büyük merkez bankaları tarafından ölçülen e, bir enflasyon türü. Amerikan Merkez Bankası, Alman Merkez Bankası, e, Avrupa Merkez Bankası hissedilen ve hedeflenen enflasyonu e, araştırma yoluyla, anket yoluyla e, saptıyorlar ve bunu yayınlıyorlar aslında. TÜİK de e, uzun yıllar boyunca tüketici eğilim araştırmasının içerisinde şöyle bir soru soruyor. E, bu ay bir önceki yıla göre fiyatların ne kadar arttığını düşünüyorsunuz diye bir soru soruyor ve bu sorunun cevaplarını alıyor ve derliyor. Fakat bunları yıllardır derlemesine rağmen TÜİK Ocak ayına kadar hissedilen ya da algılanan ya da vatandaşın hissettiği, yaşadığı enflasyona ilişkin bilgiyi paylaşmadı. Ocak ayında bu bir gazetede haber olarak çıktı. TÜİK'in kendi içinde yaptığı bir tartışmada açıklanan enflasyonla, resmi enflasyonla hissedilen, vatandaşın algıladığı enflasyon arasındaki farka dair bir haber çıktı. Onun üstüne de TÜİK bir iki gün sonra açıklama yaptı. Bu konudaki bilgiler kamuoyuna açıktır. İsteyen araştırmacılar bunları bakabilir diye bir açıklama yaptı. Bunun üzerine de DİSK Araştırma Merkezi'nden uzman arkadaşlar TÜİK'e başvurdular, bu verileri istediler. Fakat TÜİK bu verileri vermiyor. Online olarak dışarıya vermiyor. E, DİSK Araştırma Merkezi'nden arkadaşlar TÜİK'e giderek gözetim altında bu verileri e, üzerinde çalıştılar ve e, Ekranda da bir bölümünü gördüğünüz e, verileri üç yıl boyunca, yani iki bin yirmi bir yılından e, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar üç yıl boyunca ay ay e, Türkiye'de vatandaşın hissettiği enflasyonla e, TÜİK tarafından açıklanan enflasyonun farkını ortaya koydular. Şimdi hissedilen enflasyon,
Bir saniye, araya, araya girerek bir, iki tane dehşet şey söylüyorsunuz. Birini zaten daha önce de söylemiştiniz ve defalarca söylediniz. Ee, e, geçen yayınlarımızdan birinde dediniz ki TÜİK bu verileri hiç kimseye açıklamıyor ve vermiyor. Normalde vermesi gerekir. Bir, eskiden veriyordu. Doğru mu? Önce bir onu öğreneyim.
O, o fiyat, madde fiyat listesiyle ilgili bir veri, farklı bir veri o. Yani TÜİK daha önceden enflasyona esas tuttuğu madde fiyat listesini açıklıyordu. Bize diyordu ki Türkiye'de peynirin ortalama fiyatı budur, etin ortalama fiyatı budur, zeytinin ortalama fiyatı budur. Her ay bunu açıklıyordu ve ben de enflasyonu buna dayanarak hesaplıyorum diyordu. Fakat bunu iki bin yirmi iki Haziran ayından itibaren artık açıklamıyor. Bu TÜİK'in kendi açıklamasına dayanağını oluşturan madde fiyat listesi. Şimdi sözünü ettiğim ise başka bir veri. Bu veri başka bir veri saklanıyor.
Hı.
Bu da vatandaşın hissettiği enflasyona ilişkin bir araştırma yapıyor TÜİK ve hedeflediği enflasyona, yani tahmin ettiği enflasyon. Bu iki soruyu soruyor vatandaşa. Diyor ki ne kadar yaşadınız? Sizce enflasyon ne oranda yaşandı bu ay? Ve ne kadar olacağını tahmin ediyorsunuz? Bunu bütün dünyada merkez bankaları bunu soruyorlar. TÜİK de bunu Türkiye'de soruyor. Fakat yıllardır bu veriyi açıklamıyor. Ocak ayında bu bir gazetede haber olunca bunun üstüne TÜİK bu veriler evet var, isteyen gelsin çalışsın dedi.
Açıklamıyor.
Kendisi yine açıklamadı. Bakın bu aslında TÜİK'in elinde olan basit her ay açıklayabileceği bir veridir bu. Diyecek ki bu ay hissedilen enflasyon şu kadardır, tahmin edilen enflasyon bu kadardır. Ben de bu enfl- benim açıkladığım enflasyon da budur. Bunu açıklaması mümkün fakat bunu yapmıyor. E, gelin çalışın, e, sonuçlarını açıklayın e, diyor. DİSK Araştırma Merkezi'nden arkadaşlar da gittiler ve e, görmüş olduğunuz rapora dayalı verileri buldular ve Türkiye'de hissedilen enflasyonla, yani vatandaşın açık e, algıladığı enflasyonla e, resmen açıklanan enflasyon arasında iki kat fark olduğunu ortaya koydular. Yani vatandaş resmen açıklanan enflasyondan iki kat fazlasını hissettiğini beyan ediyor. Kuşkusuz bu bir beyan. Denebilir ki vatandaş öyle hissedebilir ama şunun sorunun cevaplanması gerekir. Neden vatandaş resmi olarak açıklanan enflasyondan yaklaşık elli puan, elli beş puan, altmış puan daha fazla enflasyon hissettiğini söylüyor? Şimdi abartmıyor, yüzde beş yüz demiyor örneğin, yüzde üç yüz de demiyor. Siz yüzde elli üç açıklıyorsunuz, vatandaş da diyor ki hayır ben bunu yüzde yüz civarında, yüzde yüz yedi civarında hissediyorum. Yani daha fazla olduğunu, çok daha fazla olduğunu söylüyor. Bu da aslında aklımıza birkaç soru getiriyor. Bu farkın nedeni nedir? Yani neden hissedilen enflasyon, yaşanan enflasyon ve resmi enflasyon arasında fark var? Birincisi şudur Özlem Hanım, TÜİK,
Siz o yanıtı vermeden, siz o yanıtı vermeden Aziz Hocam, izleyenlerimize ekrandaki grafiğin ne olduğunu, e, göstermek isterim. E, arkadaşlarımdan sevgili Alp ve Çağrı'dan rica edeyim. Evet, teşekkür ediyorum. Biz aşağı inelim.
E, şimdi bakın, pardon olmadı bu, sizin öbür versiyon daha iyiydi. Kenara <laughs> geçelim yine şurası. Evet. Şimdi bakın, e, hocamın anlattığı Ocak iki bin yirmi üçten başlayarak Aralık iki bin yirmi üçün sonuna kadar turkuaz renkli gözüken TÜFE'nin, e, yani TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun, e, enflasyon olarak açıkladığı rakamlar, resmi enflasyon. O çok inandırıcı değil zaten, onu biliyoruz. Hissedilen enflasyon da halka sorduğumuzda, yani sen Ocak'ta fiyat artışını, sonra enflasyon demek ayın biri ile otuzu arasında ya da yılın biri ile üç yüz altmış beşinci günü arasındaki fiyat farkının ölçümü demek aslında en basit tanımıyla. Sorduklarında halkın verdiği cevap. Ocak'ta elli yedi diyor TÜİK, yüz on diyor halk. elli beş diyor Şubat'ta, yüz on bir diyor halk. elli diyor yine Mart'ta, yüz on bir diyor halk. kırk üçe düşmüş gösteriyor Nisan'da, yüz beş diyor halk. Böyle devam edecek olursak gördüğünüz gibi TÜİK'in açıkladığı maksimum enflasyon Aralık'ta açıklanmış altmış dört virgül yedi. Halkın ben şu kadar hissediyorum dediği maksimum enflasyon da benim bu grafikte gördüğüm kadarıyla Şubat'ta ve Ağustos'ta gelmiş yüz on bir virgül doksan sekiz. Aziz Hoca önemli olarak şunun altını çiziyor. Yani halk yüzde beş yüz hissediyorum demiyor. Ne hissediyorsa onu söylemiş. Yani dolayısıyla rakam bu. Neredeyse iki katı halkın yaşadığıyla TÜİK'in açıkladığı. Şimdi hocam buyurun lütfen kaldığınız yerden.
Şimdi bu farkın sebebi ne olabilir? Yani şu iddiada bulunabilir tabii. TÜİK e, bunu yapıyor zaten. E, bizimki e, şeye dayalı, ölçüme dayalı, vatandaşınki hissiyata dayalı. Evet, hissiyata dayalı ama bu hissiyat farkının aslında birkaç sebebi var. Bir tanesi, eğer siz enflasyonu doğru ölçmezseniz, resmi enflasyonu doğru açıklamazsanız vatandaşın hissettiği enflasyon daha yüksek olur ve o soruyu o şekilde cevaplar. Yani yüzde şey elli üç puan, elli beş puanlık bir fark inanılmaz bir farktır. Dünyanın her yerinde hissedilen enflasyon resmi enflasyonda ya da açıklanan enflasyondan yüksek çıkar. Ama bu üç puan, beş puan, yedi puan çıkar. Mesela Avrupa Birliği'nde bu maksimum dokuz puan çıkıyor fark. Bizde ise elli beş puana, altmış puana kadar fark varıyor. Yani Avrupa Birliği'nde birisi diyor ki ben geçen sene yüz avro e, verdiğim mala bu sene yüz dokuz avro veriyorum diyor. Bizde de diyor ki vatandaş ben geçen sene yüz T L veriyordum, bu sene iki yüz yedi T L veriyorum aynı mala. Şimdi bu korkunç bir farktır. Bunun arkasında birkaç neden yatar dediğim gibi. Birincisi, enflasyonu siz doğru ölçmezseniz vatandaşın hissiyatıyla sizin resmi açıklamanız arasındaki fark büyür. Bir diğer sebebi ise e, enflasyon gelir gruplarına göre farklı hissedilir. Türkiye'de ortalama bir enflasyon ölçülüyor ve herkes için ölçülüyor. Yoksulların enflasyonu, düşük gelirlerin enflasyonu, e, emeklilerin enflasyonu daha farklıdır. Gıda fiyatlarının yüksek seyrettiğini biliyoruz. Gıda fiyatları yüksek seyrettiği için özellikle toplumun ücretle e, geçinen kesimleri, emekçi kesimlerinin enflasyonu daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla hissedilen enflasyonla e, açıklanan enflasyon arasındaki makasın iki temel nedeni var. Birisi doğru hesaplama yapılmaması, ikincisi de gelir gruplarının farklı enflasyon hissetmesinden kaynaklanır. Yani Dolayısıyla TÜİK'in yapması gereken iki şey var burada. Birincisi enflasyonu artık doğru ölçmeye başlamaları gerekiyor. İkincisi de farklı gelir gruplarına göre ayrı ayrı enflasyon şeylerini, oranlarını e, açıklamaları gerekiyor. Aksi halde şimdi burada üç yıllık şeyi görüyoruz, e, farkı görüyoruz. Dikkat ederseniz özellikle iki bin üç yılında ciddi bir şey var. Hissedilen enflasyonla resmi enflasyon arasında e, ciddi bir evet ciddi bir açılma var. Bu da enflasyonun en yüksek olduğu.
Yani bu turkuaz aşağıdaki, aşağıdaki turkuaz eğri, e, TÜİK'in rakamları, yukarıdaki turuncu eğri ben kaç hissediyorum halkın yaşadığı gerçek enflasyon.
Onlar da TÜİK'in rakamları. Tabii onu da hemen söyleyeyim. Onlar da TÜİK'in ölçtüğü ama kamuoyuna açıklamadığı ham veriler. Yani e, bunu Risk Araştırma Merkezi TÜİK verilerinden aldı. Yani bunu da TÜİK sordu ve TÜİK, TÜİK verilerine dayalı ama o veriyi kamuoyuna düzenli olarak açıklamıyorlar.
Açıklam-
Bakın pazartesi enflasyon açıklanacak fakat yaşanılan, hissedilen enflasyona ilişkin veri ellerinde olmasına rağmen pazartesi bunu açıklamayacaklar.
Açıklamayacaklar. Şimdi ve görüyoruz ki bakın bu da bu grafikte Ocak iki bin yirmiden başlıyor. Sol altta görebiliriz onu da ve sağda Aralık iki bin yirmi üçe kadar gidiyor. Makas giderek genişlemiş. Aradaki fark giderek genişlemiş. Bu şu demek, insanlar sürekli olarak gelir kaybına uğramışlar. Hocanın söylediği enflasyon farklı gelir gruplarında ge-, farklı hissediliyor dedi. E çünkü bazıları zaten paradan para kazanıyor. Dolayısıyla onlar enflasyon zade. Yani enflasyon onlara iyi gelen bir şey. Ama bazılarının geliri sabit ve o sabit gelir üzerinden vergilendiriyorlar. Doğru düzgün enflasyon oranında zam alamıyorlar. Niye? Çünkü TÜİK zaten eksik açıklıyor enflasyonu. Dolayısıyla emekçinin hakkı, e, gasp edilmiş oluyor bu nedenle. Onlar enflasyon zede. Şimdi buradan o zaman emekliye geçelim isterseniz. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa. Tülay demiş ki TÜİK sepete vodka koymuş. Biz emekliler gece gündüz vodka içiyoruz ya. Tabii bir de bunlar var. Yani sepetin içinde aslında temel ihtiyaç maddesi olmayan, e, ve enflasyon rakamının da belirleyici olmaması gereken, e, ürün gamları da var ne yazık ki. İki gün önce Cumhurbaşkanı çıktı. Kütahya'daydı.